İlkeleri anlatma mecrasını tüm sol adına yapmış oluyorsun. Burada bir de önemli ayrıntı var. Mesela geçmişte de şu anda da farklı sol partiden arkadaşlarımız, sol partilerden arkadaşlarımız Kürt siyasi hareketinin içinde yer aldı ama siz ısrar ettiniz. Ya biz kendimiz olarak gireceğiz dediniz. Bunu da başardınız. Bu da saygın bir şey. Dolayısıyla hani meclis ve düzen partileri ve sol ilişkisi de bence tartışmalı. Yeni meclis olacaksa solsuz bir meclis olmamalı, yol bulunmalı. Bu anlamda söylüyorum.
Doğru doğru haklısın. Bak güzel hatırlattığın örnek de iyi oldu. Mesela biz diyelim ki 2018 seçimlerine girdiğimizde bu söylediğin eleştiri daha fazla vardı. Niye başka bir partinin çatısı altından giriyorsunuz diye. 2023 seçimlerinde ya bak bu kolay bir şey değil. 50 yıl sonra ilk defa bir sosyalist parti kendi adıyla, kendi amblemiyle seçimlere girdi ve o kadar büyük zorluklara rağmen 4 milletvekili çıkarttı. Enver bak biz 51 ilde seçime girdik ve 1.7 oy aldık. Bunu 81 ile projekte ettiğin zaman bu aslında 1960'larda Türkiye İşçi Partisi'nin aldığı 2.9'a çok yakın bir oy ve bu çok önemli. Şimdi demek ki aslında sen sesini yurttaşa ulaştırabildiğinde, onunla temas edebildiğinde bu sağlanabiliyor. Bak bir örnek vermek istiyorum. Mesela HDP'li belediyelere kayyum atandığında CHP bir tavır alıyor muydu? Görüntüde alıyordu. Yani buna karşı tepkisini dile getiriyordu, doğru mu? Şimdi biz o gün CHP'yi eleştiriyorduk.
Geçici, evet.
Biz o gün CHP'yi eleştiriyorduk. Diyorduk ki bak az tavır alıyorsunuz. Yani tamam pozisyonunuzu söylüyorsunuz ama mütereddit görüyoruz biz sizi. Hep beraber bunu söylüyorduk ve bu olursa yarın öbür gün İstanbul'a kayyum atandığında yapacak bir şeyiniz kalmaz sözü çok sık ifade edilen bir sözdü, değil mi? Bundan 5 yıl önceye dön, en çok konuşulan konu buydu ve bu insanlara çok olağanüstü bir şey gibi geliyordu. Ya abartmayın. Yani oradaki belediyelere sahip çıkılsın diye böyle bir ajitasyona gerek yok deniyordu bize. Şimdi geldiğimiz noktaya bak. Geldiğimiz noktada hani açık söyleyeceğim, eğer çok güçlü bir halk tepkisi olmasaydı İstanbul'a da kesinlikle kayyum atanacaktı. Yani iktidarın planı bence bu idi. Bunu denediler. Üstelik şunu da ifade edeyim. Bizim değerlendirmemiz şu. İmamoğlu'nun ilk Çağlayan'da ifade vermeye gittiği gün oradaki kalabalık iktidarı cesaretlendirdi. Beklentilerin altında bir kalabalık vardı Çağlayan'daki ilk İmamoğlu ifadesinde. Orada da tutuklanabilirdi pekala. Ve baktık iktidar oradan bir güç aldı, devam etti. Fakat açık söyleyeceğim, burada bir hak teslimine de ihtiyacımız var. Ne CHP ne TİP. Öğrenciler Beyazıt'ta sokağa çıkıp o polis barikatını açtıkları anda iktidarın oyunlarının bozulması için yeni bir süreç başladı. Yurttaşa bir güven verdiler. Yurttaşa bir umut verdiler. O İstanbul Üniversitesi bence yine tarihsel görevini yerine getirdi ve bir hamle yaptı. İktidarın bu kayyum atama planı bozuldu. Şimdi de aynı şey var. Ya ben mesela dışarıdan baktığımda DEM Partili arkadaşların bu sürece ilişkin tavır noktasında eksik kaldıklarını düşünmüyorum. Ama kitle mobilizasyonu konusunda, halk hareketi konusunda yeterince etkililer mi dersen değiller. Bunu kendilerine de söylüyorum. Yani şimdi düşünsene bak, aynı gün İstanbul'da bir Nevroz kutlandı. Aşağı yukarı 1 milyona yakın insan vardı Yenikapı'da. Yenikapı miting alanında. Aynı gün Saraçhane'de de aşağı yukarı 1 milyon insan vardı. İmamoğlu'nun tutuklanmasını protesto etmek için galiba ya cumartesi günüydü ya pazar günüydü. Yani en kalabalık günlerden bir tanesiydi o. Şimdi oradaki o iki muhalefet gücünün bir araya geldiği, ilkeler temelinde bir araya geldiği. Yani en basit ilke nedir kardeşim? Seçme ve seçilme hakkının gasp edilmesine karşı biz birlikte duruyoruz dediği bir tabloda Türkiye'de hiç kimse seçme ve seçilme hakkımızı gasp edemez. Kürtlerin hakları konusunda da aynı şey geçerli.
Peki
Kürtlerin hakları konusunda da aynı şey geçerli.
Erkan buna devam edelim ama hemen bununla ilgili bir parantez. Şimdi şöyle bir sorun var. Cumhuriyet Halk Partisi özellikle genel başkanının kendine yaptığı güven oylamasıyla birlikte meseleyi herhalde merkezde Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu çerçevesinde tartışacak. Tabii Ekrem İmamoğlu siyasette de çok önemli bir figür. Bir taraftan da bir hat var ki Türkiye'de ne olacağı belirsiz ama Malazgirt'te gelin buluşalım denecek kadar ileri gidilmiş bir Kürt müzakere süreci var. Bunların ikisi birbirinden bağımsız gibi görülüyor ama dün Trump'ın da açıklamasına baktığımız zaman çok ilginç bir tablo ortaya çıkıyor. Bir oyun kuruluyor. Şemsiye Amerika, Amerika Suriye'de helal olsun Erdoğan dedi. Kürt meselesini de bir an önce çöz dedi. Netanyahu'yu da ben idare edeceğim dedi. Böyle bir tablo var. Anladık ki Avrupa eşittir İmamoğlu süreci rafa kalkıyor. Bu kez yeni bir denklem ve bu denklemde de yeniden Erdoğan güven oyu alıyor Amerika'dan. TİP için zor, solcular için çok zor, Türkiye'deki bütün anti-emperyalistler için çok zor bir süreç. Ne diyorsun?
Hiç zor görmüyorum Enver. Bak dün tam bu Trump'ın açıklaması sırasında toplantıdaydık biz de. Orada söyledim. Zaman, bağımsızlık, demokrasi, sosyalizm zamanı dedim. Yani bu Türkiye İşçi Partisi'nin ta 1965'te Türkiye'de dair önerdiği programın en net biçimde yeniden kitlelerle buluşabileceği alan. Yani bizim bu ilkelerimiz dediğimiz şey var ya aslında dünyaya teorik bakışımız, ideolojik konumlanışımız. Ya tam da onu hayatın içerisinde savunma zamanı şimdi. Yani şu masalarımızda yazdığımız, çizdiğimiz, okuduğumuz, öğrendiğimiz şeyleri çıkıp sokakta milyonlarla beraber savunacağız. Biz net bir biçimde barıştan yana tavır koyacağız ama Eskiden ne diyorduk? Bak şöyle hatırlayalım beraber. Muhtemelen senle de bir takım programlara katılmışızdır. Benim en çok kullandığım cümlelerden biri şuydu. 2014, 15, 16, 17 gibi zamanlarda mesela İzmir'de, İstanbul'da, Edirne'de, Balıkesir'de çeşitli işte imza günleri, söyleşiler, siyasi paneller. Şunu anlatmaya çalışıyorduk değil mi Enver hep beraber? Diyorduk ki Türkiye'nin doğusunda, Diyarbakır'da, Batman'da, Şırnak'ta insanlar silahlı, bombalı saldırılarda öldürülürken, orada insanlar tutuklanırken, orada insanların seçme ve seçilme hakkı gasp edilirken biz İzmir'de laik bir ülkede yaşayamayız. Ya Türkiye'nin doğusu kan gölüne çevrilmişken biz İzmir'de laik bir ülkede yaşayamayız.
Doğru. Hep söyledik. Doğru.
Cumhuriyet bir bütündür diye biz bunları anlatmaya çalışıyorduk ve diyelim ki işte ne diyelim sosyal demokrat, ulusalcı, Kemalist, Atatürkçü kesimlere Kürt meselesinin niye önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorduk. Kürtlerin temel yurttaşlık haklarını. Şimdi tersten de aynı şey doğru. Yani siz İstanbul'da demokrasiyi rafa kaldıracaksınız. Seçme ve seçilme hakkını rafa kaldıracaksınız. Siz Türkiye'nin batısındaki siyasileri, siyasi rakiplerinizi yargı sopasıyla cezaevlerine atacaksınız. Ama Kürtler özgürleşecek. Böyle bir şey olamaz. Yani eğer biz hep beraber özgürleşeceksek, hep beraber demokrasiye ulaşacaksak, hep beraber bağımsız bir ülkemiz olacaksa mücadeleyi de hep beraber sürdürmek zorundayız. Dolayısıyla bizim tarihsel görevimiz yeniden devreye giriyor. Yine yaşadığımız bir şeyi paylaşayım. Bizim en çok zorlandığımız şey neydi? Biz Türkiye'nin batısından bakınca, tırnak içinde söylüyorum, Kürtçü, doğudan bakınca da Türkçü gözüküyorduk. Bizi diyelim ki Kürt yoldaşlarımız, Kürt vatandaşlarımız bize diyorlardı ki ya bunlar Türk soludur diyorlardı. Türkçe düşündüğümüz, Türkçe tavır aldığımız için eleştiriyorlardı. Ama aynı insanlar İzmir'e, Edirne'ye, Karadeniz'e gittiğimizde de Kürtleri temsil ederek oraya geldiğimiz söyleniyordu. Şimdi bu bizim tarihsel zorluğumuz. Ama biz aynı şeyi yapmaya devam edeceğiz. Biz geleceğiz Batı'da Kürt'ün hakkını savunacağız. Gideceğiz Diyarbakır'da, Batman'da, Şırnak'ta, Van'da da İstanbul'a kayyum atanmasının Kürt'ün özgürlüğünü de engelleyen bir şey olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. Bence tam da sosyalistlerin en önemli tarihsel rollerini oynayabilecekleri bir dönemdeyiz. Ben hayatımda genel olarak umutlu bir insanımdır. Hatta fazla umutlu olduğum söylenir ama son günlerde bütün bu karanlık tablo içerisinde en umutlu, siyaseten en umutlu dönemlerden bir tanesinde olduğunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'nin bu iktidarın giydirmeye çalıştığı o deli gömleğine sığmayacağını her seferinde yeniden görüyoruz. Şimdi büyük bir potansiyel ortaya çıktı. Yani Enver, 13-14 yaşındaki çocuklar okuldan kaçıp eylemlere gitmeye başlamışlar. Bizim parti üyeleri çocuklarını anlatıyorlar bize. Etraftaki arkadaşlarını anlatıyorlar. Şimdi bu iktidarın 22 yıldır yönettiği bir ülkede gençliği bu düzeyde kaybetmesi bence çok önemli bir işaret gelecek açısından.
Peki bir şey var Erkan. Bu önemli. İyi bir tahlil alanı bu. Türkiye'de siyasette insanları sokağa çağırmak özellikle düzen siyaseti denen merkez partiler için endişe verici bir şeydi. Çünkü korkutucu bir şey olarak görülüyordu. Fakat ilk defa Özgür Özel solun bu şeyini yaklaşımı haydi sokak dedi. Ama tabii sokakla birlikte çok ağır örnekler de yaşanıyor. Gençlerin işte cinayet işleyenlerle aynı koğuşa konması falan. Bu süreçte daha da otoriterleşecek, daha da baskı halinde olacağı varsayılan bir siyasi iktidara yönelik bu sokak meselesi ancak örgütlü olarak, yani bir siyasi parti vesaire gibi bir güvence altında olabilir. Ben CHP'nin bunu uzun soluklu taşıyacağından kuşkuluyum bir. Bir de ikincisi çok önemli, 1 Mayıs geliyor. Yani kendiliğindenliğin dışında bir siyasal gelenek haline geliyor. Ben açıkçası çok saygı duyduğum bir olmasına rağmen Arzu'ya çok kırgınım. Kırgın olmamın sebebi de çok basit. Aldı diski götürdü, Meral Akşener'le müzakere eder hale getirdi. Dolayısıyla bugün sosyalistlerin diskin peşine takılması artık mümkün görünmüyor. Buradan hareketle ilk defa solun kendi iradesiyle bir 1 Mayıs yapmak, bu gençlere bakın 1 Mayıs böyle bir şeydir, marjinal bir şey değildir, sokağın da yer bulduğu bir yer, bir olanaktır deme şansı olabilir mi?
Şöyle başlayayım. Yani bu sandık ve sokak ikileminin ben biraz yapay bir ikilem olduğunu düşünüyorum Ömer. Onu kesen şöyle bir fikri merkeze alarak düşünmeye çalışalım. Mesele sandık sokak değil, mesele halkın iradesinin en güçlü biçimde siyasete yansıması. Bu zaman zaman sandık olur ama zaman zaman da sokak pekala olabilir. Ve şunu gördük biz, eğer biz sokakta da halkın iradesini güçlü biçimde ifade etmesinin yolunu açmazsak sandık da elimizden alınıyor. Yani sandıkta seçme şansımız da elimizden alınmış oluyor. O yüzden bunu bir bütünlük içerisinde alalım ve bunun yurttaşın en etkili biçimde sözünü söyleyebileceği mekanizmalarını yaratmaya odaklanalım. Bence bak temel problem örgütlenmek. Çok doğru bir yere işaret ettiğini düşünüyorum. Bizim en geniş yurttaş topluluğunun örgütlü hale gelmesinin yol ve yöntemlerini bulmamız lazım. Ben Türkiye'deki hakim siyaset algısının yurttaşın bu öfkesini, yurttaşın bu kararlılığını, yurttaşın bu arayışını karşılayamadığını görüyorum.
Bak çok net. Ve herkes değişecek. Herkes dönüşecek ya da yok olacak. Yani öyle eskisi gibi siyaset yapmanın imkanları tükendi. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin de <coughs> içsel dinamiklerden çok bu toplumsal değişime uyumlu olduğunu düşünüyorum. Yani toplum bu değişimi zorluyor ve özellikle bak şimdi bir taraftan bakarsan büyük mitingler bitti ama hani dün akşam itibariyle bana gelen bilgiler üzerinden söylüyorum. Bütün üniversitelerde eylemler devam ediyor.